Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz Doğu Akdeniz meselesi. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Doğu Akdeniz deyince öncelikle aklımıza ilk gelen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Yalnız şunu belirtiyoruz ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti maalesef dünya devletleri tarafından tanınmamakta. Sadece resmiyetini, orada bir cumhuriyet devleti olduğunu tanıyan tek ülke Türkiye'dir. Umarız ileride bu durum düzelir. Bazı ülkeler tanıdıysa da, tanımak için çaba sarf ettiyse de dış baskılardan etkilenerek bundan vazgeçmiştirler. Vazgeçme yoluna gitmek zorunda kalmışlardır. Mesela Pakistan gibi ülkeler. Bunun neticesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti maalesef diğer dünya ülkelerinde büyükelçiliği yoktur arkadaşlar. Ve büyük toplantılarda oluşturan Avrupa Birliği'ndeki toplantılarda, dünyanın diğer yerlerindeki toplantılarda resmi statüde katılamamaktadır arkadaşlar. Tabii bu bizler için üzücü bir durum. Umarım bu yakın zamanda değişir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimiz de haklarını alırlar arkadaşlar. Şimdi bu konuyu aydınlattıktan sonra Doğu Akdeniz meselesini konuşalım arkadaşlar. Doğu Akdeniz'de biliyorsunuz şu anda halihazırda 3 tane sismik arama gemimiz var. Fakat sorunlar çok arkadaşlar. Şimdi buradaki durum arkadaşlar çok büyük bir doğalgaz ve petrol rezervi olan bir bölge ki dünyada arkadaşlar belki de bulunabilecek en büyük doğalgaz rezervi ya da ilk birkaça girecek doğalgaz rezervi bu bölgede. Şimdi arkadaşlar Türkiye'ye yaklaşık 2600 yıl, yani tekrarlayayım 2600 yıl yetecek doğalgaz rezervi var bölgede. 3,5 milyar metreküp olduğu tespit edilmiş arkadaşlar. Şimdi şu anda yani bu dönemde şunu bilmeliyiz ki arkadaşlar, Rum kesimi, Kuzey Kıbrıs, özür dilerim, Güney Kıbrıs Rum kesimi halihazırda 13 tane büyük firmayla anlaşıp orada 13 tane bölgede araştırma gemileriyle arama yapmaktadır. Güney bölgesine yakın kısımlarda. Yani bunu internette rahatlıkla erişebilirsiniz bu bilgilere.
Kendileri böyle bir arama halindedirler arkadaşlar. Yani bunların içerisinde Fransız şirketleri, Amerikan şirketleri, İsrail şirketleri vesaire var. Şimdi iş bize gelince arkadaşlar, kıta sahanlığı ya da deniz yetki alanları konusunda hem Rumlar hem Yunanlar sıkıntı çıkarıyor. Bu sıkıntının ana kaynağı bildiğiniz gibi tarihten gelen bir sürü sorun arkadaşlar. Yani şöyle en basitinden şöyle söyleyelim. Yani Osmanlı'dan ilk ayrılan devlet hangisi diye sorduğumda cevap Yunanistan arkadaşlar. Buradan bile başlasak, yani kültürlerimiz aynı gibi görünse de, yemeklerimiz aynı gibi görünse de dünyaya bakış açımız tamamen farklı arkadaşlar. Şimdi Rum kesiminin garantörlüğü Yunanistan ve İngiltere'de. Türk kesiminin garantörlüğü Türkiye'de. Şimdi orada söz sahibi olan Rumlar, Fransızlar, İngilizler, Türkiye var. Ama bir bakıyoruz ki arkadaşlar, karışmayan devlet, oraya müdahale etmeyen, yani Rusya'sından tutun da Fransa'sından çıkın. Ya Fransa'nın orada ne bir sınırı var, ne bir orada bir garantörlüğü var, ne bir hakkı var ama en çok konuşan devlet bakıyorsunuz Fransa. Şimdi arkadaşlar bizim yakın zamanda bu Navtex'leri yayınlamadan önce oluşturduğumuz bir kıta sahanlığı bölgemiz var. Kıta yetki alanımız var. Şimdi bu yetki alanı şu an hali hazırda Güney Rum bölgesinin yetki alanının da bir kısmının içine girmektedir arkadaşlar. Bir de şu konu var. Yunanistan Meis Adası'nın çevresinden dolayı orada işte arama yapamayacağımızı, orada onların daha fazla hakkı olduğunu vesaire bu tip açıklamalar yoluna gidiyorlar. Şimdi arkadaşlar Yunanistan'a Meis Adası yaklaşık 500 küsür kilometre. Bizim de Kaş'ın tam karşısında arkadaşlar, Kaş'tan baktığınız zaman 2 kilometre. Şimdi bu tabii insan bunu düşününce gülüyor arkadaşlar. Yani bu uluslararası camiada da baktığınız zaman İspanyolların mesela Fas yakınlarında adaları var. Adamlar orada hiçbir hak talep etmiyorlar, edemiyorlar. Çünkü yeryüzündeki kanun bu arkadaşlar. Yani bu senin ülkenden uzak bölgelerindeki adaların herhangi bir münhasır ekonomik bölgeye sahip olamayacağı anlamına gelir. Ama Yunanistan bunu farklı yorumluyor, farklı şekillere sokmaya çalışıyor. Bir Meis adasından bir kendine pay çıkarmaya çalışıyor. Şimdi arkadaşlar, tabii bunlar işin görünen kısmı. Bir de işin görünmeyen tarafları var. Mesela ben biraz önce rakamı paylaştım arkadaşlar. Yani 2600 yıl Türkiye'ye yetecek gaz rezervi var dedim. Yani milyon metreküp değil, milyar metreküpten bahsettim. 3,5 milyar metreküp. Böyle bir iştah kabartan, diğer ülkelerin iştahını kabartan bir rezervin orada nasıl çıkarabileceklerini, yani oradaki diğer ülkeleri nasıl saf dışı edebileceklerinin planları çok önceden yapılmış zaten arkadaşlar. Şöyle düşündüğünüz zaman o bölgenin haritasını göz önüne getirelim arkadaşlar. Kimler var orada? Şimdi 2019'da Sudan'da biliyorsunuz hükümet dış güçlerin baskısıyla değiştirildi. Kaddafi düşürüldü. Ürdün baskı altına alındı. Mısır'da Sisi geldi. İran haydut <clears throat> devlet ilan edildi. Yani birçok ülke tarafından ambargo uygulandı. Türkiye'de 15 Temmuz uygulanmaya çalışıldı. Suriye'nin durumu zaten belli. İran durumu zaten. Yani Orta Doğu'daki duruma baktığınız zaman sebeplerin ne tür sonuçlara götürdüğünü, ne tür sonuçlar elde edebileceklerini bu güçlerin zaten görüyoruz arkadaşlar. Yani şöyle düşündüğünüz zaman, biraz şöyle uzaktan baktığımız zaman her şey aslında ortada. Arkadaşlar fazla da uzatmak istemiyorum ama dediğim gibi Güney Kıbrıs 13 devlete ihale açmış ve aramalarına başlamış durumdadır. Şu an hala devam etmektedir aramaları. Türkiye Libya ile biliyorsunuz 2019'un Kasım'ında bir anlaşma yaptı. Kıta sahanlığının deniz yetki alanlarının düzelmesi hususunda, arttırılması hususunda. Yunanistan da buna mukabil Mısır'la bir anlaşma yaptı. Vesaire vesaire. Artık bunlar ince detaylar ama şunu söyleyelim arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi haklarını ve Kuzey Kıbrıs'taki kardeşlerin haklarını kimseye yedirmeyecektir arkadaşlar. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.